Herkese merhaba, ben Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında yeni sezonda ilk konuğumuzla karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte koskoca bir yazı sahanın nabzını tutarak geçirmeye gayret gösterdik sevgili izleyiciler. Ama ülkenin içinde bulunduğu durumu siz benim anlatmama gerek kalmadan zaten ayrıntısıyla biliyorsunuz. Hem siyasi gelişmeleri çok yakından takip ettik, hem vatandaşın içinde bulunduğu sıkıntıları, sorunları çok konuştuk. Yangınlar, özellikle orman yangınları canımızı çok yaktı. Alınamayan önlemler, önüne geçilemeyen felaketler, depremler, sarsıntılar, hayat pahalılığı yine bütün yaz boyunca en çok konuştuğumuz konuların başında geldi. Hepinizin bildiği gibi Trend Medya aralıksız tam 12 yıldır yayınlarıyla ülkenin ve siyasetin nabzını tutmaya devam ediyor. Yeni sezonun ilk konuyla karşınızdayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte Trend Siyaset'te karşınızdayız. Toprak Partisi Genel Başkanı Sayın Ömer Ulutaş canlı yayın konuğumuz. Sayın Genel Başkan'a izniniz olursa öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayın.
Hoş bulduk Naime Hanım. Çok teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkan, kısacık bir özet yapmaya çalıştım ben. Yani uzun zamandır içinde bulunduğumuz hem siyasi hem sosyolojik sıkıntılar, sorunlar zaten ülkenin malumu. Uzun sayılabilecek de bir yaz sezonu geçti. Hem çok sıcaktı hem çok felaketler üst üste yaşandı. Siz de çalışmalarınıza hiç aralık vermeden devam ettiniz. Toprak Partisi Genel Başkanı olarak örgütünüzle, teşkilatınızla birlikte bu yazı nasıl geçirdiniz? Sahaya indiniz mi? Neler yaptınız? Vatandaşın nabzını nasıl tuttunuz? Sizden dinleyerek başlayalım.
Öncelikle konuk ettiğiniz için teşekkür ederim Naime Hanım. Biz yeni bir partiyiz. <clears throat> Yeni bir siyasi partiyiz. Öncelikle biz kendimizi hazırladık. Partimizin bütün organlarını, teşkilat yapılanmasını önce bunları tamamladık. Çünkü öncelikle bizim millete bir güvenilirlik vermemiz lazımdı. Ayağı yere basan, planlı hareket eden bir parti görüntüsü vermemiz lazımdı. Zaten bizim hayatımız hep plan üzerine hareket ettiğimiz için bunu yaptık. Şimdi İstanbul'da bir çalışma ofisimiz vardı. Çok faydasını gördük. Çok değerli insanlar geldi. Biz kadro olarak tamamen çalışmalarımızı partinin geleceğe hazır olabilmesi için hazırladık. Artık Ankara'ya geçmenin zamanı geldiğine hazır olduğumuza inandık ve önümüzdeki ay nasipse Ankara'da genel merkezimizi partimize gönül verenlere yakışır bir şekilde gücümüz nispetinde ama güzel bir yer açmayı planlıyoruz.
Bunun haricinde biz teşkilat yapılanmamızı oluşturduk ama bir şeyi gördük Naim Hanım.
Hı hı.
Biraz dersimizi çalıştık. Daha önceki kurulan siyasi partilerin neden başarısız olduğunu, nerede hata yaptıklarını araştırdık.
Hı hı.
Bir, siyasi partiler için en büyük sıkıntı paraydı ve kadro. Şimdi seçime girmek istiyorsan il ve ilçe yapılanmasını yapman lazım.
Hı hı.
Bunun için de siyasi partiler önce paraya ulaşmayı, kaliteli, prensipli, neden siyaset yapmak istediğini sorgulamadan insanların, gelen insanları partilerine aldılar. İl başkanlıkları verdiler, ilçe başkanlıkları verdiler ama her seferinde geriye döndüler.
Hı hı.
Çünkü ideolojik olarak, hedef olarak, mantalite olarak aynı kafada olmayan insanların kısa zamanda birbirinden koptuğunu, o partilerin başarısızlığa mahkum olduğunu gördük.
Hı hı.
Ve biz de tavrımızı, dersimizi çalıştırarak tavrımızı çok net ortaya koyduk.
Hı hı.
Mesela şu anda bizim 23 il başkanlığımız hazır. Vereceğimiz kişiler hazır. Ama uzun zamandır hazır. Yani bu dönem dönem çok kişiler geldi gitti. Görüşmelerimiz oldu ama biz seçici olduğumuz için, her geleni kabul etmediğimiz için sayı şu anda 23. Ama biz gene de buna şey yapmıyoruz. Ankara'da genel merkezlerimiz açıldıktan sonra bir hafta sonu yetki vereceğimiz, hatta partinin merkez karar komitesine, işte genel başkan yardımcılığına alacağımız insanların hepsini davet edeceğiz.
Hı hı.
Ve bu insanlarla bir gün geçeceğiz.
Hı hı.
Ve bazı sorular hazırladık. Neden siyaset yapmak istiyorsun?
Hı hı.
Neden Toprak Partisi'nde siyaset yapmak istiyorsun? Bizi tercih etmenin amacı ne?
Hı hı.
Biz artık ikna edilmişlerle değil, bizi ikna edenlerle yol yürümek istiyoruz. Yani dönüp dönüp tekrar aynı hatayı yapmak, tekrar başa dönmek istemiyoruz.
Hı hı.
Hazırlıklarımızı yaptık.
Hı hı.
Bütün partinin organlarını oluşturduk, kurumlarını oluşturduk ve yolumuza bu şekilde devam ediyoruz. Aslında kısa bir zaman, 3. ayda kurulduk ama bizim için çok verimli geçti. En azından biz siyasi parti ne o demek olduğunu, siyasetin ne demek olduğunu daha iyi anlamaya ve sindirmemize sebep oldu.
Mutlaka. Hı hı. Anladım. Sayın Genel Başkan, şöyle devam edelim. Türkiye'de çok tartışılan bu konu. Tabii yıllardır aslında hepimizin çok üstünde konuştuğu ama bir türlü de çare bulamadığımız siyasi etik meselesinden aslında siz dem vuruyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde de çok ciddi manada tartışmalar oldu bu konuda. Hem siyasete paranın bu kadar karışması, hem siyasetçilerin parayla olan ilişkisi, işte bu yargılamalar sürecinde bir avukatların, yani siyaset yapan avukatların bile o yargılamaların içinde milyon dolarlarının konuşuluyor olması, hani o olayın bir tarafı, bir yanı da işte yani Özlem Çerçioğlu Türk siyasetine herhalde çok damga vuracak tarihi bir figür olarak yerini alacak anladığım kadarıyla. Hakkındaki iddialar da ve Yıllardır devam eden Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılıp AK Parti'ye geçmesiyle beraber yaşanan süreçteki o siyasi etik tartışması. Tabii o bir sembol isim olduğu için partilerin de ismini zikrederek söyledim ama bu siyasi etik meselesi bizim ülkemizde ve demokrasi anlayışımızda belli ki ayaklarımızda pranga. Bunu nereye oturtturmak lazım? Yani Toprak Partisi'nin bu konulara bakışı nedir? Buradaki omurga kafanızda şekillendi mi? Bu yaşadıklarımızdan da sanırım biraz ders çıkarmak lazım çünkü. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Bakın Naim Hanım, sistemi kuranlar basit bir mantığı insanlara öğrettiler. Paran varsa, çok paran varsa siyasette başarılı olursun. Şimdi
Ki daha çok para olsun.
tabii ama
Aha.
bunun için insanlar siyasete girdiğinde bir şekilde siyasette bir makam tuttuklarında ilk akıllarında gelen o makamda kalabilmek ya da yükselebilmek ya da bir işte milletvekili olmak, cumhurbaşkanı olabilmek için çok paraya, kolay paraya ulaşmanın yollarını aramaya başladı.
Hı hı.
Bu sonuçun ya baktığın zaman Türkiye'de bir kötü bir görüntü var. Para ilişkileri, bak hepsinin sebebi para ilişkileri. Ama kimse şunu sorgulamadı.
Hı hı.
Neden bu paraya bu insanlar bu kadar açlar? Aslında birçoğunun kendine göre belli bir serveti var. Belli bir rahatlığı var.
Hı hı.
Neden çok para? Çünkü siyasette başarılı olmak istiyorsan çok para olacak. Hem de çok çok fazla paran olacak. Çünkü basit, denklem çok basit. Ana akım medyada yer almak istiyorsan önce medyadan birkaç tane etkili basın mensubuna yakın ilişkiler kuracaksın.
Hı hı.
Onlar sürekli senin partini, ismini dile getirecek. Algıyı oluşturacak. Biz bu süreci çok iyi izledik arkadaşlarla birlikte ve şuna karar verdik. Ya biz paranın peşinden koşmayacağız. Bizim çok daha güçlü argümanımız var. Yarınlara söz söyleyebilecek ve bir hedefi olabilecek insanlarla birlikte yürüyelim.
Hı hı.
Para evet önemli ama para nereye kadar önemli? Eğer o parayı bulmak için sen onurundan, kişiliğinden, karakterinden vazgeçiyorsan, sırf hedef bir makama gelmekse sonucu görüyoruz. Kaybeden millet, aslında kaybeden o siyasetçilerdir. Şimdi Aydın Belediye Başkanı AK Parti'ye geçti ve daha bundan 6 ay önce, bir yıl önce Aydın Belediye Başkanı için CHP'nin genel başkanı ve yöneticileri metiyeler diziyorlar.
Şimdi bu tarafa geçince vay efendim yolsuzluklar çıktı, şunlar çıktı, işte görüyoruz bazı basın mensupları hakkında bir sürü iddialarda bulunuyor. O zaman sormazlar.
Hı hı.
6 ay önce bu kadın topuklu Efe'ydi de.
Hı hı.
Şimdi ne oldu? Madem bunu biliyordunuz, bu insanı niye o zaman korudunuz? Bu insanın niçin 12 senedir mi, 13 senedir mi siyasetin içinde, belediye başkanı herhalde sanırsam sürekli.
Hı hı. 2002'de milletvekiliyle başlayan bir siyasi geçmişi var. Evet, 20 yılı aştı.
Evet.
Hı hı.
Madem öyle, niye bu kadını hala tuttunuz partinizde? Ya bakın.
Ama burada bir haksızlık mı yapıyorsunuz Sayın Genel Başkan? Yani belki kendinizi daha doğru ifade edebileceğiniz için araya girmek istedim, affedin.
Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Özlem Çerçioğlu ile ilgili yolsuzluk konusunda asla böyle bir şey söyleyemeyeceğini deklare etti. Yani geçtiğimiz günlerde yaptığı iki ayrı mitingde bunu ifade etti. Yani ben hani bir yolsuzluğun içindedir demiyorum.
Şimdi ben zaten genel başkandan bahsetmedim. CHP'ye yakın bazı medya mensuplarının Aydın Belediye Başkanı'yla ilgili iddialarını ortaya getirdi.
Aha. Aha.
Şimdi bu o zaman şunu sorarım.
Peki.
Bu kadın madem düzgün bir kadındı, AK Parti'ye geçince niye buna bu sefer kötülemeye başladınız? Bakın, Türkiye'de bir etik sorunu var.
Aha.
Birincisi, seçmenin iradesine saygı yok. Belediye başkanları, milletvekilleri bir o partiye bir bu partiye geçiyorlar. Durmadan bir transferler konuşuluyor. Bunun çözümü ancak yasalarla olur. Şu kararı vereceksin.
Hı hı.
Evet, bir belediye başkanı da milletvekili bir partiye girebilmiş, oradan siyasete girmiştir. Ama orada uyuşmadığı bir şeylerle karşılaşıyorsa başka bir siyasi partiye geçmenin önü engellenip bağımsız olsun. Nitekim milletvekilleri, aslında bunlar vekil de değil de milletvekili de değil de belediye başkanları.
Tabii.
Bunların gücünü alması gereken yer milletin iradesi değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani millete sığın.
Kuşkusuz.
Ama zıt gibi gözüken başka bir partiye geçtiğiniz zaman bu sefer işte etik tartışmaları başlıyor. Bu sefer karalamalar başlıyor.
Hı hı.
Ama normalde biz bunları konuşmaktansa bizim ülkemizin çok daha büyük sorunları var. Ekonomiden ilgili bir şey konuşamıyoruz. Yangınlarla ilgili bir şey konuşamıyoruz. Ya bugün Ardahan'da, Kars'ta birçok ilde şap hastalığından ölen büyükbaş hayvanları konuşamıyoruz.
Tabii. Çok, çok çok.
Bakın, Türkiye'nin gerçek gündemini bir türlü konuşamıyoruz.
Biraz bu biraz yani bu son 22-23 yıllık iktidar sürecinde daha mı erozyona uğradı Sayın Genel Başkan?
Siyasi
Ne düşünürsünüz? Yani hani bu milletvekilleri transferleri, siyasette her şey mübah, işte iktidarda kalmak için, güç için vesaire gibi. Hani o tartışmalar beni bildim bileli, yani benim 30 yıllık meslek geçmişimde hep konuştuğumuz mevzulardan biriydi. Ama sanki daha mı bir kasvetli hale geldi, ağırlık kazandı? Ne dersiniz?
Evet, haklısın. Bakın, AK Parti iktidarının bu ülkede yok ettiği en büyük etki sadakat, liyakat, bunları bitirdi. Tek düşündüğü asalet.
Asalet.
Evet, doğru kelime, teşekkür ederim.
Tabii.
Aklıma gelmedi. Asaleti bitirdi. Tek düşündükleri bir şekilde medya yoluyla, yargı yoluyla büyük bir baskı kurup milletin ona vermediği makamları kendi bünyesine toplamak.
Hı hı.
Ya bunlar böyle devam ettiği sürece gücü eline geçiren, ben istediğim gibi çalarım, istediğim gibi oynarım dediği sürece bu ülkede hiçbir şey düzelmez.
Hı hı.
Bizim önce bir siyasette etik ilkeleri ortaya net koymamız lazım.
Peki.
Ve bunun da kim gelirse gelsin bozamaması lazım. Yani insanların vicdanına bırakmamak lazım.
Peki. Anladım. Şimdi Sayın Genel Başkan, tabii siyasetçiler kendi gemilerini yürütmek için bu hani vicdanın da çok kabul etmediği, siyaset açısından bakıldığında ahlaki anlamda da çok tartışma olan bu şeylere tevessül ediyorlar. Ama benim gördüğüm kadarıyla da son sorum olsun, 2 dakikamız kaldı ama gördüğüm kadarıyla muhalefette olan partilerde bunun önünü alamıyor. Herkes doğru yolu gösteriyor, haritayı ortaya koyuyor falan ama yani bakıldığında da önünü alamıyor. Burada milletin etkisinin daha kuvvetli olması gerektiğini en azından ben düşünüyorum. Yani ders verecekse birine milletin ders vermesi lazım. Yol haritasını çizecekse milletin yol haritasını çizmesi lazım.
Evet, bak. Şimdi
Niçin insanlar bu kadar tutuk?
aslında değil. Bakın Naim Hanım, dediğinize katılıyorum.
Hı hı.
Milletin bu gidişata bir dur demesi lazım. Ve milletimiz şu anda inanın ki her şeyi takip ediyor ve sorgulamaya başladı.
Evet.
Önümüzde resmi olarak ilk seçim ne zaman? 28 Mayıs'ta.
Hı hı.
2028 Mayıs'ında olacak.
Ve göreceksiniz. O sandıklardan ki o özellikle kibre bürünmüş, milletten kopmuş, sadece kendi doğrularına hareket eden o siyasetçiler, siyasi partiler bu milletten çok büyük bir şamar yiyecekler. Neye uğradıklarını şaşıracaklar. Diyorum ya, siyaseti öyle bir hale getirdiler ki çok parası olan kazanır. Şimdi anket sonuçlarına bakıyoruz. Bir sürü anketler yayınlanıyor. Rakamlara baktığımız zaman, bir de vatandaşın durumuna baktığımız zaman, vatandaşın isyanına baktığımız zaman bu rakamlar kesinlikle uyuşmuyor.
Hı hı.
Algıyı yönetmeye çalışıyorlar. Ama kaybedecek. Ve bu sefer belki de 1938'den beri ilk kez Türk milleti bu gidişata dur diyecek. Ben buna inanıyorum. Ha, burada da yapılması gereken bir şey var.
Hı hı.
Milletin önüne bir daha böyle rezilliklerin yaşanmaması için etik kurallarını sağlam belirlemiş duruşuyla, söylemiyle yarın ki eylemlerinin uyuştuğunu gösterecek bir yapının insanların önüne de alternatif olarak konulması gerekiyor.
Hı hı.
Bizim hedefimiz bu.
Hı hı.
Bakın şunu, son kelime şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bu millete güvenin. İnsanlar millete kızıyorlar. Millete öfkeleniyorlar. Senin yüzünden oldu, onun yüzünden oldu. Hayır arkadaş. Medya, para, iktidarın her türlü gücünü kullananlar millete sadece yalanlar ve vaatler gösterdi.
Hı hı.
Millet de ehveni şer dedi, kötünün arasında iyisini seçmeye kalktı ama bu sonucun millete ve vatandaşa kaybettirdiğini, devlete kaybettirdiğini, yaşam standartlarının daha da geriye düştüğünü gördüm. O yüzden artık milleti suçlamaktan vazgeçelim.
Hı hı.
Biz milletin önüne nasıl bir çözüm koyacağız ona bakalım. Ben milletime inanıyorum.
Hı hı.
Başaracağız.
Peki. Son sözünüz de bu olsun. Çok müteşekkirim kıymetli vaktiniz için. İyi ki geldiniz. Sizinle böyle genel bir değerlendirme yapma şansı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan. En yakın zamanda yeniden memleket meselelerini konuşmak üzere bir araya gelelim.
Ben çok teşekkür ederim Naime Hanım.
Sağ olun.
Bütün çalışma arkadaşlarınız hepsine selamımı iletiyorum. İyi ki varsınız.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Toprak Partisi Genel Başkanı Sayın Ömer Ulutaş canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Yeni yayın döneminde yeni konuklarla karşınızda olmaya çok değil birkaç dakika sonra devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.